Verme ev sahibi çocuk aşçıbahanesi olur.
He işte o ev.
Ben biliyorum zaten o ev olduğunu.
Aliyar.
Onay almak için sormadım.
Aliyar.
Kendini hatırlat.
Anneciğim oradan çıkamazsın. Kurban oldu. Hadi babaya bak. Hadi fotoğrafını çeksin baba.
Eksik olmasınlar. Allah helal olsun. Bu kadar sıkıntının arasında bir de okul kazanmışsın.
İyi yorulursun hiç olmazsa.
Tarhanayı sabahtan mı kaynatırız bugün anne?
Hı.
Benlik bir şey olsa
Özledi ya.
Dur.
Bir haftadır hiçbir hareket yok.
Siz birbirinize küs müsünüz ha?
Keyfini çıkarıyor şu an. <laughs>
Gurur.
Çıkar keyfini, evet çıkar. Evet anneciğim, aferin. Oraya da gelince zirveye çıkmış gibi. Yokuş çıkamıyor.
Evet. Bir el salla Aliyar, bir bay bay yap. Aliyar.
Kameraya mı çekiyorsun?
Aliyar. Aha. Aliyar bir bay bay yap oğlum. Öpücük at be.
Ali Yar.
Aliyar öpücük at, gidiyoruz bak. Öpücük at da gidiyoruz.
Ali Yar, hadi bir öpücük at da gidelim annem. Hadi, hadi yavrum benim.
Hadi oğlum.
Şu an ay, bir haftadır.